Merhaba Mert. Geçen ders yarım kalan Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı tekrarına devam edelim mi?
Olur Ceylin, çok verimli oluyor zaten. Peki, öyleyse ben başlıyorum. Cumhuriyet döneminde devam eden halk şiiri geleneğinin özelliklerinden neler sayabilirsin Ceylin?
Halkın konuşma dilini kullanmaları, usta çırak ilişkisiyle yetişmeleri, şiirin son dörtlüğünde mahlas kullanmaları, şiirleri saz eşliğinde söylemeleri de diğer özellikleri arasında sayılabilir.
Güçlü ve gözleme dayanan öykülerini ince eleştiri ve mizahla örmüş, tiyatro yapıtlarında epik tarzı yeğlemiştir. Epik tiyatronun Türkiye'deki öncülüğünü yapmıştır. Keşanlı Ali Destanı, Gözlerimi Kaparım Vazifemi Yaparım gibi birbirinden başarılı oyunlar yazmıştır. Sözü edilen sanatçı kimdir Ceylin?
Bahsettiğin sanatçı Haldun Taner'dir. Peki şimdi özelliklerini sayacağım sanatçının kim olduğunu söyleyebilir misin? Hece ölçüsüyle yazdığı şiirlerinde uyağa da önem vermiştir. İlginç sembollerle anlam yoğunluğu sağlamayı başarmıştır. Fransız sembolisti Baudelaire'den etkilenen şair, bütün şiirlerini 1974'te Şiirler adıyla yayımlamıştır. Bir filme de konu olan Fahriye Abla şiiriyle tanınan şairin Gölgeler, O Böyle İstemezdi adlı tiyatro yapıtları da vardır.
Tabii ki de bu sanatçımız Ahmet Muhip Dranas'tır.
Aynen öyle.
Çağdaş Türk tiyatrosunun batılı anlamdaki kurucularındandır. Çağdaş Batı tiyatrosunu ülkemizde kurumsallaştıran kişidir. Tiyatro oyuncusu, eğitmeni, yönetmeni ve çevirmeni olan çok yönlü bir sanatçıdır. Bunların yanında makale yazarı ve sinema yönetmeni özellikleriyle de tanınır. Daha iyi, daha düzenli, daha güzel olana erişmeyi amaçlar. Tiyatro sanatçısı olmakla yetinmeyerek bu alandaki düşüncelerini kaleme alan aynı zamanda önemli bir fikir adamıdır. Sözü edilen sanatçı kimdir Ceylin?
Muhsin Ertuğrul diye hatırlıyorum. Şimdi ben sorayım. Hikayelerinin çoğu kitap olarak yayınlanan yazarın film senaryoları da vardır. Eserlerinden Bağrı Yanık Ömer edebiyatımızın ilk çocuk romanı olarak bilinir. Romanlarının yanında telif ve uyarlama oyunlarda kaleme alır. Fidan Zehra adlı uyarlama oyunu bir ilk olarak öne çıkar. Oyunlarının çoğu Darülbedayi tarafından sahnelenen sanatçı Çoban Yıldızı ve Çulluk romanlarıyla tanınır. Bahsettiğim sanatçı kimdir?
Mahmut Yesari'dir.
Peki biçime, sembollere önem veren ve Havaya Çizilen Dünya, Üç Şehitler Destanı, Toprak Ana gibi yapıtları olan sanatçımız kimdir?
Fazıl Hüsnü Dağlarca'dır. Türkçülük akımının İttihat ve Terakki'nin düşünce alanındaki önderlerinden sayılır. Konuşma diliyle yazı dili farklılığının kaldırılması gerektiğini savunmuştur.
Beş hececilere büyük destek verip şiir ve düz yazı türlerinde eserler yazmıştır. Sözünü ettiğim sanatçı kimdir Ceylin?
Ziya Gökalp'tir. Manzum olarak aruz ölçüsüyle yazılmış Baykuş adlı tiyatrosuyla tanınan, 40 yıla yakın bir süre edebiyat öğretmenliği yapan sanatçının aruz ölçüsünü bıraktığını ilan ettiği şiirinin adı Aruz'a Veda'dır. Bu sanatçının kim olduğunu ve hangi toplulukta yer aldığını hatırlıyor musun?
Bu sanatçı Halit Fahri Ozansoy'dur. Beş hececilerin içinde yer alır. Aşk, gurbet, vatan sevgisi, kurtuluş muştusu, yalnızlık onun şiirlerindeki başlıca temalardır. Kurtuluş Savaşı yıllarında yazdığı Türk'ün Duası, İzmir yollarında İstiklal Ordusu şehitlerine, Zafer, Dumlupınar yolunda şiirleriyle dikkat çekmiştir. Gurbet şiirinden dolayı gurbet şairi olarak adlandırılmıştır. Bingöl Çobanları adlı şiiriyle de tanınır. Bu sanatçımız kimdir?
Kemalettin Kamu'dur. Şimdi özelliklerinden bahsedeceğim şiir hareketinin hangisi olduğunu hatırlayabilecek misin bakalım? Soyut anlatıma yönelerek anlaşılmaktan çok hissedilmeyi istediler. Gerçeküstücülük yani sürrealizm etkileri görülen bu akım şairleri şiiri anlamlı olmaktan çıkararak değişik imge ve çağrışımlardan yararlandılar. Şiirde hayal gücü ve duyguya ağırlık vererek dilde alışılmış kalıpların dışına çıktılar. Boşluk duygusu, sıkıntı, yalnızlık, yabancılık, yenilmişlik, içe kapanma, bunalım, bezginlik, şüphe bu akımın şiirinde en çok öne çıkan temalardır. Kapalı, sezdirmeli üslubu ile halktan, folklordan, türkülerden, tabiat güzelliklerinden uzak, soyut bir şiirdir. Folklor şiire düşman sloganını kullanmışlardır.
İkinci yeni şiir hareketinden bahsedilmiştir.
Aynen öyle Mert. Gerçekten bu konuya çok iyi çalışmışsın. Bir tane de eser sanatçı sorusu sormak istiyorum. Romanda anlatılan olay Doğu'da 1925'lerde çıkan Şeyh Said isyanı sırasında başlar. Başlangıçta değirmenci Cano'nun Kevi'yi dağa kaçırışı, Cemo'nun doğuşu anlatılır. Sonra Cano'nun karısını ve kızı Cemo'yu bir konağa bırakarak isyanı bastırmaya katılması, karısının ölümü üzerine de kızını bir erkek gibi yetiştirmesi ve Çancı Memo'ya layık görüp onunla evlendirmesi ve Cemo'nun sonraki serüvenleri anlatılır. Bu romanın adı ve sanatçısı kimdir?
Cemo adlı romandır. Kemal Bilbaşar yazmıştır. Yazınsal yaşamına şiirle başlamıştır ama roman türünde daha başarılı olmuştur. Bursa'da Zaman şiiri şairliğinin, Huzur romanında romancılığının en güzel örnekleri sayılır. Öykü, deneme ve edebiyat tarihi türlerinde de yapıtları vardır. Tekrara düşmemek için çok şiir yazmadığını ifade eder. Sözü edilen sanatçı kimdir?
Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. Hececi şiir geleneğini yeni bir içerikle sürdürmüş olan şair 35 yaş şiiriyle 1946'da CHP şiir yarışmasını kazanarak üne kavuşmuştur. Ayrıca Baudelaire ve Verlaine'in şiirlerinden örnekler çevirmiştir. Bu bahsettiğim şair kimdir söyleyebilir misin?
Cahit Sıtkı Tarancı'dır.
Şiirlerinde Anadolu insanının yaşamını, acılarını, doğa ve toplumla ilişkilerini anlatmıştır. Yoksulluk temi tüm şiirlerine damgasını vurmuştur. Adamın Biri, Rüzgar, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda, Yeşeren Otlar adlı şiirleriyle tanınır. Sözü edilen sanatçı kimdir?
Cahit Külebi'dir. Son olarak Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın özelliklerinden bahseder misin?
Şiirlerde günlük konuşma dilinden faydalanılır. Roman, öykü, tiyatro ve düşünce yazıları ön plana çıkan türlerdir. Dilde sadeleşme çabaları olumlu netice verir. İstanbul Türkçesi esas alınır. Yazı ve konuşma dili arasındaki fark ortadan kalkar. Aruz ölçüsünün yerine hece ölçüsü ve serbest ölçü alır. Serbest ölçü özellikle ön plana çıkar.
Teşekkürler Mert, güzel bir tekrar oldu.
Ben de teşekkür ederim Ceylin. Gerçekten güzel bir tekrar oldu.